Hepinize selamlar. Ben Gamer ki bugün sizlerle beraber Lego Ninjago oynuyoruz arkadaşlar. Lego Ninjago'da bugün gelişmeye çalışacağız. Ee, çok seversen bunun tabii ki de arkadaşlar serisini yapacağız. Ee, ilk önce New Game diyelim ve save datamızı oluşturalım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Saat şu an üç on geçiyor yani bu videoyu çekerken. Cuma günü. Evet, şu anda Yeşil Ninja.
Huh?
Ee, sesini biraz açacağım arkadaşlar. Oh.
Master Wu! Are you okay?
Good to see you, Lloyd.
What's going on, Uncle Wu?
We have an unwanted guest, nephew, of the worst kind. I need your help, but you will require training in the ancient arts in order to combat and then defeat this foe.
But who is it, Uncle?
See for yourself.
There's no one there.
Bismillah. Dövüş var galiba arkadaşlar.
There, right in front of you!
The chicken?
Aa evet.
Yes, yes!
Bu güzel bir tavuk.
The Master Chicken's reign must end, Lloyd.
Ee, bütün Netflix'teki dizilerde de vardı.
Only together can we defeat him.
Hiçbir şey işlemiyor. Evet. Evet. Basalım bakalım. Master Chicken. <laughs> Aa evet. Şurada düşmanlar var. Bunları kesiyoruz. Ya. Ne? L. Tamam. Bir dakika. Şöyle diyor.
The Rushing Horn.
Evet. Tam da bu şekilde.
I like it. It'll be handy when I'm late for class.
Hadi bakalım.
Evet, X ve kareye basın diyor. Tam da şu şekilde.
I don't know if I can reach those dummies, but I'll try.
Evet.
Rushing boar for the ground, floating butterfly for the air.
Of. En sevdiğim.
That's all I need to know, right?
Ha?
<laughs> We move on.
Bir dakika. Hop. Abi bir dakika. Ha, tamam. Lan. Heh, güzel. Evet. Ah. Ah. Evet, çok güzel. Diğerleri nerede? Hoppa. Çek. Çek. Oh, çok güzel arkadaşlar. Farklı bir öldürme stili mi var? X'e bas diyor. X'e bas diyor. Kareye bas diyor. Tamam.
I see an opportunity to beat my opponent.
X, X, kare.
The swooping hawk.
Bu şekilde.
Handy for combat and slam dunking that.
Oo, çift. Bu dövüş stillerini galiba sonrasında kullanacağız. Bu nasıl?
Uncle, teach me the move where your hands become a blur.
Evet.
The stinging bee.
Hop.
Cool move.
Çu çu çu. Efekt. Efekti çok güzel veriyorum. Hadi Allah Arabistan. Yer nerede? Ha, şurada.
Let your opponent feel the sting of the stinging bee.
Tamam. Tamam. Ee. Tamam. Tamam. Ama hadi hadi. Boş yapmayalım. Tamam. Oh, tamamdır. Bu ne ya? Güzel. Bununla mı döveceğiz? Ha, yok.
I want to put everything together, all the moves. Let me try that.
Maşallah.
Skyward Dragon. I will never, never get tired of that.
Tamam.
<laughs> Öldürdüm. Ee, diğer elemanımız mı?
You have come far in a short while, Lloyd.
Yok. Tamam, kalmamış.
Now you must face real opponents.
Bunlar kim?
The chicken?
Gel abi. Kolaysın. Oğlum sen nereye? Üçünüzü birden aynı anda hallederim bak. Arabistan. Oo, en sevdiğim. Hop hop hop.
You're next, chicken.
Bunlar daha güçlü. Güzel. Yeşil Ninja'nın aurası çok güzel ya. Evet. Şimdi daha sağlamları geldi. Bu daha zor.
Shall I hit you with a bee, a boar, or a dragon?
Ha, tamam. Yürü git. Yürü git, yürü git, yürü git. Bir şey var mı? Aha.
Swap your attack. Keep your opponent guessing.
Yes. Git. Git. Öldü, aldık tamam. Allahu Ekber. Eyüzü Besmele. V ikili dodge'luyormuşuz. Vur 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 vur. Zor. Dodge. Oha. Dodge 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 dodge. Öl artık. Öl. Öl. Hop. Dodge. Oy. Dodge. Vuramıyor. Yürü git. Allah. Ha yok lan bir şey olmadı. Bitir bitir bitir. Öl artık hadi bir zahmet. Güzel. Master. Yeşil Ninja zaten en iyisi yani. Adam Lord Garmadon'un çocuğu. Hadi bakalım. Devam ki. Tamam. Yok yok.
Arkadaşlar bu gece video gelebilir, haberiniz olsun. Eğer sabahlarsam. Of. Evet. Thanos yok ta, ne Thanos ya? Garmadon'du galiba. Kimdi? Garmadon değil mi bu ya? Garmadon evet.
Garmadon! Garmadon!
I can't hear you! Jellyfish General, knock over that table. Pop that kid's balloon.
Now all I have to do is climb to the top of Ninjago Tower, kick the mayor out of her chair.
Wait, what?
And then I will rule over Ninjago forever!
Where are the ninjas?
Gülüşe bak ya, gülüşe bak.
Uh-oh, it's Garmadon!
Can I have a pass? Come on, come on!
Ekibe bak be, sese gel ekip. Şakayı anlayan anladı. Sese gel ekibe bak be. Ümidi, Emre, Emrecan. Arkadaşlar Valorant videosunun gelmesi için like'a like ab abanmanız lazım. Eğer like abanırsınız Valorant videosu gelir.
Jay, you take the air.
Hadi bakalım. Good morning Ninjago. Mükemmel giriş ya. Çok korktum var ya.
Attacking the city, Lloyd? Jay, tell me something I don't know.
Bu kadar küçük mü ya bu şeyler?
We've got this.
He bak. He bak şunlar düşmanın füzeleri. Ve benim aim'im çok kötü. Gerçekten çok kötü. Abi. Oh my gosh. Hadi. İlerle canım benim. Hadi bakalım. Sürekli üstten kupa geliyor. Dikkatimi dağıtıyor ya. Tamamdır. Hop. Gel abi sen. Sen. Ah aşağısını vuramadım. Aşağı. Hayır. Kaçtı. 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 Geber sen. Sen bir git. Hop. Başka var mı? Önde, önde var. Önde var. Önde var şurada. Ee, bir dakika. Çok fazla düşman var ya Garmadon'un. Gördüm. Aşağı. Aa, aşağıdakini vuramadım. Şurada şurada şurada. Dönsene abi ya.
Such great, such popular. Oh, such a show-off.
Aşağıdakini yine, yine göremedim. Şurada var, şurada var.
Aşağıda kaldı bir tane. Aşağıdakini eğim almam lazım. Ee, e, tam bir tanesini aldım. Daha kaç tur yapacağız acaba? Güzel. Helaliz, helal. Güzel, güzel, güzel. Bir dakika, şurada var bir tane. Önümüzde var. İki tane. Şurada var. Ah, diğerini vuramadım. Biz bunları teker teker öldürürsek sabahlamamız lazım. Sıkıntı. Hadi bakalım. Bismillah. Aha, aha. Vardı orada. Tamam. Onu aldık. Onu aldık. Şunu, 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 şunu da. Aşağıdakini göremedim. Aşağıdakini vuramadım. Hop hop hop. Temizlendi buralar. Ne çok düşmanı var, düşmanımız var. Hadi bakalım.
Hey, there's Kai and Cole!
Aa, tek başlarına kaldılar. Ne yapacaklar abi?
Where are our mechs, Kai? You called them in, right? Yeah, uh, I might have put a pin in the wrong place on the map. How wrong? Barely any wrong.
Oyunun İngilizce olması beni zorluyor. Konuşmaları anlayamıyordum.
Like I can inch away on the screen.
Anlayamıyorum.
Come on, Cole. <laughs> We can get to them on foot.
He.
It should only take a minute.
Hadi. Hadi bakalım.
Get moving, Kai.
Adam bıçakla çıkıyor ya.
We need to get to those mechs.
Nasıl bir nasıl bir auradır abi bu. Hadi bakalım. Abi bir dakika lan. Dur, anlamadım. Tamam.
Hey, you!
Bunlar kim?
Stop!
Yok yok. Ha dur. Hırsız.
Garmadon's forces! Show them your moves, Cole.
Abi dur. Ben dur dur kareyle vuruyorduk.
Remember what Master Wu taught us about switching our attack styles, Kai?
Dur dur dur. Bekle. Dur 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 dur.
It's not been long, but I miss fighting you guys.
Gel. Gel abi. Otomatikman sana geliyorlar zaten.
I like to hug things out, but in your case, I'll make an exception.
Gel gel gel.
Thanks, ninjas. I'd help you, but I'm petrified.
Hadi be ablam be. Öf. Aa dur bu. Ha, tamam.
Kelly some!
Hadi bakalım. Bu kim ya? Bu hangi manyak?
Ooh, we should build something. Yeah, how about a statue of me looking all awesome and action?
Ha tamam, basıyormuşuz.
Or something to smash this mech. Yeah, that might be better.
Bu ne? Ha yok yok. Pardon. Abi rotatliyorum. Abi. Evet. Geç. Şşş, geç. Abi. Bak rotatliyorum. Vallahi rotatliyorum. Bak. Bakar mısınız abi? Hadi. Oldu ta tamam tamam oldu. Siz anlamadım hiç şey ya vallahi. Az önce kardeşim geldi orada, kusura bakmayın.
See? Piece of cake. Cake?
Bismillah.
Where?
Hoppa tamam geldik.
Hey, that's Lloyd. Hey, Lloyd!
Eee ne yapıyoruz? Bismillah ne yapıyoruz?
Oh, man, the mechs are all the way over there.
Hmm, hadi bakalım. Evet.
Well, look on the bright side. Master Wu's always saying we should get more exercise.
Yok. Atlayacağız galiba. Ne yapacağız ya? Anlamadım. Ne? Anlayabilen var mı? Ne yapacağız? Ha, buradan tırmanacağız. Evet. Buradan tırmanacağız. Ama nereye gideceğiz? Ha tamam tamam dur. Görmedim ki abi. Tamam camı patlatacağız. Camı patlatacağız.
Cole, your stick driver.
Ha, camı kıracağız işte.
Tamamdır. Güzel. Şimdi atlayacağım. Evet.
Did you see that landing? Oh, yeah! It was so ninja!
İşte bir yere on tane en sevdiğim. Gel gel. Gel. Ya otomatikman geleceksiniz.
Take down all these
Hepinizin ağzını burnunu kıracağım zaten. Öf. Sen de bir gel şuraya be. Diğer elemanınız nerede? Oğlum siz alayınızı alacağım, alayınızı.
Come on, only a few left standing.
Ya bak git artık. Ah tamamdır. Gel gel gel. Oho. Maşallah. Sopayla da iki kez vuruyor, diğeri ölüyor zaten.
Think we're tough guys, huh?
Evet hadi bakalım.
Yeah. Didn't you see what we just did to those other guys?
Robotlar galiba bunlar. Robotları bize saldıracak.
We kinda crushed them.
Biz ne yapacağız?
That was rhetorical, and you know it.
Yes tamam. Kolay ya. Roket attı az önce. Can lazım. Can lazım. Git.
Nice combo, Cole.
Git. Abi git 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 hadi. Ha? Evet tamam. O kadar beceriksizim ki. Of of. Adamlara bak. Adamlar parti yapıyor. Biz burada dövüşüyoruz ya. Nasıl bir şey abi?
Wow to the ow, sweet flurry.
Bir günü sersemletiyoruz. Git, git sen be. Git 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 git. Dur bekle, diğeri nerede? Gel. Git. Bu da sonuncusuydu galiba. Evet.
Hey, give it back. Hey, knock it off! Then get down there! My mom gave me that helmet. They're trying to reach their mechs! Stop them!
Gerizekalı. Bunu yaptıracak mı? Evet bunu yaptıracak biliyordum. Bu ne?
Time for some fireworks.
Ha ha dur. Aha da. Ee, ne oldu anlamadım. Onu havaya kaldırdı. O da onun içine girdi, evet. Tahmin ediyordum. Buradan şimdi yukarı çıkacağız.
We can get up that way.
Ne? Biliyorum biliyorum, anla, anlatmana gerek yok. Anlatmana gerek yok. Ha?
Garmadon's attacks drive me up the wall.
Aa bir dakika. Ora
And along the wall.
orayı bir orayı tam orası zor ya. Orayı hiç. Ah dur bekle. Hemen şurayı için. Bak. Of. Burada biraz zorlanacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bak. Duvarda yürüyemiyorum ya. Sıkıntı o. Abi kafayı yiyeceğim. Edit de yapamıyorum. Edit yapabilsem videoyu durdurup şu anda yani. Mecbur bekleyeceksiniz. Bak kafayı yedirtecek. Yukarı çıkmayı deneyeyim bir. Bak. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim. Lan abi dalga mı geçiyorsun sen benimle? Şunu bir deneyeyim bakayım bir bu çıkabiliyor mu? Bak dalga mı geçiyorsun oğlum? Arkadaşlar videoyu sarın bak. Buradan itibaren sarın. Sıkıntı çıkacak yoksa siz de yani izlemeyin boşuna. Of. Abi geçemediğim bölüme bak. Heh tamam oldu. Ee, an dalga mı geçiyorsun ya? Üç saattir geçemediğim bölüm bana tekrardan mı yaptıracaksın? Hadi çık mı? Valla dalga geçiyor bence şu an ya. Dalga geçiyor. Ay tamam.
Ah, tamam. Tamam.
There's Jay, saving the city and destroying a bit of it too.
Oh bak. Bir kez daha yapam. Abi. Çık hadi. Ha. Bir kez daha yapamam. Ellerim terledi ya. Bir kez daha yapamasaydım üzülürdüm. Tamam. Ee,
That way's blocked. Maybe we can get back across the canal.
şimdi ee, tamam. Çıkabilir miyiz? Lan çıkalım artık şuradan. Tamam. Hah. Ya, e, dur. Şuraya gideceğiz.
Here, fishy, fishy.
Yine parkur galiba. Evet. Hırsızlar var yine. Bu oyun galiba full hırsızlarla dolu.
And they don't have their mech. Uh, they still have weapons though, right?
Evet, bunlar da aşağı atlayacak şimdi büyük ihtimal.
No way you're getting across, ninjas.
Bizim için ne yaptı şu an anlayamadım. O bu boss geldi. Sakallı boss geldi arkadaşlar.
Not very intimidating, bro.
Abi hiç gülmediğim kadar.
Ah, there you go.
Aa dur dur dur.
Much scarier.
Boşlamak için R ikiye... Aa ne oldu lan? Öl.
Trust me, I'll find a way.
Öl. Ee, anlamıyorum nereye gideceğiz şimdi? Ha dur lan. Buradan bizi bir yere götürecek. Evet. Şu tabakaya binmek istiyorum. Yo, nereye bineceğiz oğlum? Ah. Nasıl gideceğim oğlum ben oraya? Aa. Tırmanmamızı mı istiyor anlamadım. Abi ne yapmamızı istiyor arkadaşlar? Aa, buradan bir şey yapmamızı istiyor ya.
Oyun info da vermiyor ki, anlamadım. Allah Allah. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Hem biraz bölümü geçemediğim için hem de biraz yoruldum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Valorant ve bu tarz videoların gelmesi için de tekrardan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.